Tahmin Kralı YouTube kanalından selamlar ve sevgiler dostlar. Krallar gibi kazanmak için yine basketboluyla, futboluyla, Şampiyonlar Ligi ile, Euro Cup'ıyla, UEFA Avrupa Ligi ile krallar gibi kuponlarımızı oluşturacağız. Bu videoda gündemimizde UEFA Avrupa Ligi'nde temsilcimiz Beşiktaş sahneye çıkıyor. Beşiktaş Malmö mücadelesi. Şampiyonlar Ligi'nden Shakhtar Donetsk Young Boys karşılaşması. Kızıl Yıldız Barcelona ve Paris Saint-Germain Atletico Madrid mücadeleleri yer alacak. Basketbol gündemine de tabii ki şöyle bir göz atacağız. Basketboldan ise Gran Canaria Wolves Vilnius, Budućnost Podgorica Ratiopharm Ulm karşılaşmalarını elimden geldiğince, dilim döndüğünce sizler için yorumlamaya çalışacağım. Arkadaşlar, emeklerimin karşılığını alabilmem, izlenme sayımızın artması adına desteklerinize ihtiyaç duyuyorum. Sizden ricam, buraya vurgu yapmak istiyorum. Kanala abone olmanız ve videoları beğenmeniz yönünde. Bu şekilde algoritmada öne çıkarız ve daha çok kişinin ana sayfasına çıkacağımız için daha çok doğal olarak izleniriz. Ben de biraz motivasyon sağlarım, içeriklerimizde kalite artar diye düşünüyorum. Gündemimize futbol karşılaşmaları ile başlayalım, ardından basketbol heyecanına da göz atacağız. Kronolojik ilerleyelim futbolda. Beşiktaş Malmö maçı ile perdeyi açalım. on sekiz otuzda başlayacak. T R T bir'den açık kanaldan yayınlanacak Tüpraş Stadyumundaki bu mücadele. Maç saatinde stadyum çevresinde açık bir hava, on dört derecelik bir sıcaklık muhtemel görünüyor. Beşiktaş Trendyol Süper Lig'de peş peşe iki mağlubiyet almıştı. Önce derbide Galatasaray'a karşı kaybetti siyah beyazlılar. Ardından ise Beşiktaş evinde ağırladığı Kasımpaşa'ya üç birlik skor ile mağlup olmuştu. Bu mücadelenin devre arasında soyunma odasına giderken kırk beş artı üçte Ernest Muçi Masuaku'nun ortasında topu ağlara gönderdi ama ikinci yarıda bireysel hatalardan gelen goller, özellikle Masuaku'nun yaptığı top kaybı, ya topa sağ ayağıyla vurmamak adına takımına golü yedirdi Masuaku. Öylesine rastgele uzaklaştırsa maç için kırılma anı olmayacaktı. Diğer tarafta Kasımpaşa iyi oyunla kazandı diyebiliriz. Malmö cephesinden bakacak olursak İsveç'te şampiyonluğunu garantilemiş bir Malmö'den söz ediyoruz ve ligde son maçlarına rahat bir tempo ile çıkıyor. Bu da onlarda konsantrasyon kaybına neden olabilir. Beşiktaş'ın çıkışa geçmesi için uygun bir karşılaşma. Bu mücadelede tabii Ciro Immobile oynamayacak. Sakatlanmıştı ve devre arasında Kasımpaşa maçında çıkmıştı. Mustafa oynamıştı ama Mustafa'ya çok verimli bir performans ortaya koyamıyor son dönemde. Umuyoruz ki genç oyuncu henüz on yedi yaşında, iki bin yedi doğumlu arkadaşlar.
Umuyoruz ki genç oyuncu da kariyerinin bu bölümünde performansını arttırarak Beşiktaş'ın önemli parçalarından birisi olacaktır. Ama ileri uçta Van Bronckhorst'un Semih ile başlamasını bekliyoruz. İşte Cenk Tosun'un takımdan ayrılması buralarda rotasyonu zayıflattı. Muçi solda, Joao Mario sağda ki aslında yani Mario yerine başka tercihler olabilir miydi? Rashica'nın sakatlığı vardı bildiğiniz üzere, tribünden takip etmiş Kasımpaşa maçını, olabilirdi aslında ama böyle bir tercih olacak gibi görünüyor muhtemel ilk on birde. Malmö'nün en tehlikeli ismi olarak Telin bizim dikkatimizi çeken oyuncu. Orta sahada da Peña ve Jonsen'le merkezi kuvvetli gibi bir takım ama Beşiktaş konsantrasyon kaybı yaşayabilecek rakibi karşısında geçiş hücumları ile etkili olup ivmeyi lehine çevirebilir. Maç sonucu bir beklentim bu karşılaşma ile ilgili olarak mevcut. Devam ediyoruz. Shakhtar Donetsk Young Boys karşılaşması yirmi kırk beşte başlayacak. Tabi Spor'dan, T R T'nin dijital platformundan yayınlanıyor bu mücadele. Maç saatinde stadyum çevresinde açık bir hava, on bir derecelik bir sıcaklık bekleniyor. Arena of Schalke'de, Almanya'da oynanacak bu mücadele Ukrayna'daki olaylar nedeniyle bildiğiniz üzere. Shakhtar Donetsk bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde üç maçta bir beraberlik aldı, bir puanda. Young Boys ise üçte sıfır yaptı. Kalelerinde dokuz gol gördüler, henüz gol atamadılar. Shakhtar da henüz gol atamadı ama ya Young Boys'un savunması gerçekten çok kırılgan. Hiç iyi bir görüntü ortaya koymuyorlar ki Galatasaray karşısında bence biraz şansları da yanındaydı turu geçerlerken. Yani evet, iyi bir hücum takımı Young Boys İsviçre standartlarında. Galatasaray maçında da iyi hücum ettiler ama Şampiyonlar Ligi arenasında güçlü rakiplere karşı henüz gol bulamadılar. Shakhtar deplasmanında ben açık oynayacaklarını düşünüyorum. Shakhtar'ın da bu karşılaşmada maçın favorisi olduğu görüşündeyim. Ligde de Çernomorets karşısında iki bir kazanmışken ve Dinamo Kiev deplasmanında on kişiyle bir puan almışken moralli geliyor Şampiyonlar Ligi'ne Shakhtar Donetsk. Young Boys karşısında kazanacaklarını düşünüyorum. Maç sonucu bir denenebilir diyorum. Evet, ilk kombinimizi oluşturduk. Beşiktaş Malmö maç sonucu bir, Shakhtar Young Boys maç sonucu bir şeklindeydi ilk kombinemiz. İkinci kombinemize geçelim. Kızıl Yıldız Barcelona yirmi üç sıfır sıfırda başlayacak bu mücadele. Kızıl Yıldız Barcelona eşleşmelerine nereden mi alışkınız? Basketboldan, Euroleague arenasından. Ama bu bir futbol Şampiyonlar Ligi maçı. Barça bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde üç maçta iki galibiyet bir mağlubiyet alırken Kızıl Yıldız ise üç maç sonunda üç mağlubiyet aldı. Kalelerinde tamı tamına on bir gol gördüler. iki kez rakip fileleri havalandırdılar ama bu yeterli olmadı. Benfica maçında ve Monaco maçında rakip ağları havalandırmayı başaran bir Kızıl Yıldız vardı. İleri uçta etkili bir takım Kızıl Yıldız. Bunu Sırbistan Ligi'nde de zaten görüyoruz. Sırbistan'ın açık ara en güçlü takımı konumunda futbol noktasında. Basketbolda belki Partizan'la yarışabilirler tabii ki. Barça çok formda, gelene geçene gol olup yağıyor. Espanyol'u üç birle geçti. Real Madrid deplasmanında El Clasico'da dört sıfırla güldü. Öncesinde Sevilla'yı beş bir ve Alaves'i üç sıfırla mağlup etmişlerdi.
Hansi Flick yönetimindeki Barça gol olup yağıyor dedik. Ben bu karşılaşmada üste yöneleceğim. iki buçuk üst, üç buçuk üst tercihleri denenebilir. Ve son futbol maçımız Paris Saint-Germain Atletico Madrid mücadelesi. Parc des Princes'teki mücadele yirmi üç sıfır sıfırda başlayacak. Maçın hakemi Polonya Futbol Federasyonu'ndan Marciniak. Paris Saint-Germain üç maç sonunda dört puanda, Atletico Madrid ise üç maçta bir galibiyet almış durumda. iki kez sahadan mağlubiyetle ayrıldılar, üç puandalar. Atletico Madrid bu sezon geçtiğimiz yıllardaki savunma takımı hüviyetinden uzakta aslında. Daha hücumcu bir takım görüntüsündeler. Leipzig karşısında galibiyetle başladılar. Benfica mağlubiyeti, evet dört sıfır ağır bir skor ama mağlubiyet tamam kabul edilebilirdi. Ama evlerinde Lille karşısında mutlak üç puan almaları gerek gibi görünen karşılaşmayı üç birlik mağlubiyetle tamamladı Atletico. Paris Saint-Germain deplasmanında kazanmak için çıkacaktır Simeone'nin ekibi. Bu karşılaşma tabii Paris Saint-Germain'de Barcola ve Dembele ile çok etkili geliyor. Yine gole yöneleceğim. iki buçuk üste yöneleceğim. Oranı da gayet güzel denenebilir. İkinci kombinemiz Kızıl Yıldız Barcelona iki buçuk üst, Paris Saint-Germain Atletico Madrid iki buçuk üst şeklindeydi. Yaklaşık iki oranı yine gördük. Şimdi basketbol maçlarına bakalım, hızlı geçelim biraz daha. Budućnost Podgorica Ratiopharm Ulm yirmi bir kırk beşte başlayacak. B K T Euro Cup'ta A grubu maçı. Ulm altı maçta dört galibiyet iki mağlubiyette grupta dördüncü sırada yer alırken Budućnost Podgorica ise altı maç sonunda iki kez kazandı, dört kez sahadan mağlubiyet ile ayrılan taraf olmuşlardı. Ratiopharm Ulm hızlı basketbol oynayan bir takım. Budućnost Podgorica ise evinde sertlik dozunu yukarı çeken bir ekip. Özellikle taraftarıyla bütünleştiğinde yoğun bir atmosfer oluşturabiliyor. Ben bu maçta Budućnost Podgorica tarafındayım. Handikaplara da şöyle bir bakalım hemen. Maç sonucu bir düz bir şekilde denenebilir diyorum. Gran Canaria Wolves Vilnius mücadelesi ile gündemimizi noktalayacağız. Kanarya Adaları'nda oynanacak bu karşılaşma Gran Canaria altı maçta beş galibiyette, Wolves Vilnius ise altı maç sonunda üç galibiyet üç mağlubiyette. Gran Canaria cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye Kanarya Adaları temsilcisi Gran Canaria Juventud Badalona deplasmanında B K T Euro Cup'ta uzatmada kazanmayı bildi. Grupta birinci olmak önemli. Şu anda A grubunda Bahçeşehir Koleji ile çekişir durumdalar ama Bahçeşehir Koleji'ni evlerindeki karşılaşmada altmış altı altmış üçte geçmişlerdi. Şu anda en azından liderlik koltuğunda Gran Canaria var aslında. Ekranlarınıza yansıyan tablo genel averaj hesabı üzerinden yapılmış durumda. Tabi Bahçeşehir Koleji, Koleji umut ediyoruz ki hata yapmayarak peş peşe galibiyetlerle Gran Canaria'nın önünde normal sezonu zirvede tamamlayacaktır ve çeyrek finalde hatta olası tüm eşleşmelerde finale kadar ev sahibi avantajını alması tek temennimiz yönünde. Jaka Lakovic'in takımı iyi bir ekip. Wolves ise tempolu oynayan ama ne yaptığını zaman zaman da bilmeyen, kontrolü kaybeden bir takım. Ben bu maçta Gran Canaria'dan net bir galibiyet bekliyorum. Handikaplara bakalım şöyle hemen. altı buçuk handikaptan maç sonucu bir denenebilir diyorum. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadar da yeni bir günde yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum.